Çıkartayım mı?
Çıkartma şimdi, çıkartma.
Islandık ıslandık.
Ama şuma aa, ne bu?
Tamam tamam hadi.
Hadi. Kim daha tembel? Kim daha dindar? Kim daha çok sure biliyor? Kim cumaya gidiyor? Kim cumaya gitmiyor? <laughs> Kim daha yaramaz? Kim sabah 7'de kapıyı çalar? Kim bizim evden ayrılmaz? Hangisi benim kıyafetlerimi giyer? Hangisi benim makyajlarımı kullanır? <laughs> Hangisi babasıyla işe gider?
Aa, ben giderim daha çok.
Hangisi daha çalışkan? Hangisi okula erken gider? Hangisi daha iyi söz dinler? Hangisi dinlemez? <laughs> Hangisi daha çok yemek yer? İkisi de.
<laughs> Hayır, ikisi de.
Hangisi daha çok pinti? Hangisi daha çok para harcar? Aynı şeyleri söylüyorum şu an. Sen söyle bir de anne.
Bak ama gene biz birbirimizi istemiyoruz.
En çok kim birbirini sever?
Sevmez.
Kim birbirini sevmez? En çok hangisi yüzmeyi sever?
Aa, ben seviyorum.
Hangisi çok konuşkan?